Herkese merhaba. Hızlı Farmakoloji serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Endokrin sistemi bitirdik. Şimdi soruları çözme vakti. Vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıdaki ilaçlardan hangisi kolesterolün pregnenolola çevrilmesinden sorumlu hız kısıtlayıcı ilk basamakta yer alan desmolaz enziminin inhibitörüdür? A. Ketokonazol, B. Metirapon, C. Aminoglutetimid, D. Mitotan, E. Fludrokortizon. Yukarıdan işaretleyin. Doğru şıkka bakalım. Hatırlarsanız bir tane şeklimiz vardı. Bu şekilde kolesterolden başlayıp işte androjenler ve kortizol, aldosteron nasıl üretildiğini görüyorduk. En başta kolesterolden pregnenolole geçiş aşamasındaki enzim desmolazdı. Bu enzimi inhibe eden ilacımız da aminoglutetimid, yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. Ketokonazol bizim mantar enfeksiyonunda kullandığımız bir ilaçtı. Aynı zamanda 17 alfa hidroksilaz ve 11 beta hidroksilazda da kullanılıyordu. Yine aynı şekilde metirapon da 11 beta hidroksilazda onu inhibe etmek için kullandığımız ilaçlardan birisi. Mitotan ise adrenal bezi direkt harap etmek için, adrenal bezin atrofisine neden olmak için kullanılan bir ilaçtı. Bir nevi adrenalektomi, yani adrenal bezin alınması işleminin farmakolojik olarak yapılmasıydı mitotan, hatırlarsanız. Fludrokortizon ise tamamen alakasız. Bizim ilk 4 ilacımız kortizolü azaltmaya yönelik ilaçlarken fludrokortizon zaten bir kortizon çeşidi. Bunu Addison hastalığında adrenal yetmezlikte kullanıyorduk. İlk 4 ilacı Cushing sendromunda, yani kortizon fazlalığında kullanıyorduk. Fludrokortizon ise bunun tam tersiydi. O yüzden doğru cevabımız aminoglutetimid olacak. Şimdi geçelim ikinci soruya. Propiltiourasil ve metimazol ilaçların etki mekanizması nedir? A. Tek iyotlu ve iki iyotlu tirozin birleşmesini inhibe etmesi. B. T3 ve T4 hormon reseptörünün inhibisyonu. C. TSH salgı inhibisyonu. D. Tiroid doku tahribatı. E. Tiroid peroksidaz substratı olması. Yukarıdan işaretleyin, doğru cevaba bakalım. Şimdi bu tiroid hormonlarının bir mekanizmasını hatırlayalım. Nasıl oluyordu? Öncelikle hipotalamus'tan TRH, yani tiroid releasing hormon salgılanıyordu. Ondan sonra hipofizden TSH salgılanıyordu. Yani tiroid stimulating hormon, tiroid uyarıcı hormon. TSH gidip tiroid hormonunu uyarıp T3, T4'ü salgılatıyordu. Bunu nasıl yapıyordu? Tiroid bezler önce iyot alıyordu. İyotu tiroid peroksidazla okside hale getirip tiroglobine bağlatıyordu. Tiroglobine bağlanma şekline göre mıt veya dıt olabiliyordu. Bu mıt dıtlarda salgılandığı zaman eğer bir mıt bir dıt birleşirse T3 oluyordu. İki tane dıt birleşirse T4 oluyordu. T3 T4 hormonu da tiroid hormonların asıl işini yapan hormonlardı. Şimdi baktığımız zaman bizim iki tane ilacımız var. Propiltiourasil ve metimazol. Bunlar tiroid peroksidazın, yani iyotların okside eden ve mıtın dıtın bağlanmasını sağlayan enzimin substratları. Bu substrat olmasının amacı ne? Aynı yarışmalı inhibisyonda yapıldığı gibi bunlar da bu enzime bağlanmak için iyotla yarıştığı için iyotun bağlanması engelleniyor. Bu mıtın dıtın oluşması engelleniyor. Bu şekilde etkisini gerçekleştirmiş oluyor. Yani burada bizim doğru cevabımız E şıkkı, tiroid peroksidazın substratı olması olacaktı. Doğru şıkkımız E'ydi. Bu ilaçların da mekanizması tam olarak bu şekilde. Şimdi üçüncü soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi osteoporoz tedavisinde kullanılacak ilaçlardan değildir? A şıkkı kalsiyum sitrat, B. Raloksifen, C. Alendronat, D. Teriparatid, E. Finasterid. Yukarıdan işaretleyin, doğru cevaba bakalım. Şimdi osteoporoz dediğimiz şey kemiğin güçten düşmesi olarak düşünebilirsiniz. Yani bizim kemiği güçlendirecek şeyler vermemiz lazım. Bunlar neler olabilir? Sırayla bakalım. Kalsiyum sitrat. Kalsiyum herkesin de bilebileceği gibi kemikleri güçlendiren, kemiğin mineral yapısını sağlamlaştıran şeylerden birisi. İşte kalsiyum tedavisi, kalsiyum takviyesi yapılabilir. Bunun için verebileceğimiz kalsiyum sitrat, kalsiyum laktat gibi preparatlarımız var. Onlardan birisi, yani A şıkkı verebileceğimiz ilaçlardan birisi. Raloksifen güzel bir ilaç. SERM'lerden yani selektif östrojen reseptör modülatörlerinden birisi. Osteoporozda da kullanıyoruz bunu çünkü osteoporozun nedenlerinden en önemlisi östrojenin azalması. Östrojen fazla olursa osteoporoz az oluyor. Raloksifen de kemiklerde östrojen reseptörlerini aktive ediyor, uyarıyor. Bu yüzden güzel. Bir güzel yanı da meme ve uterusta östrojen reseptörlerini inhibe etmesi, antagonize etmesi. Bu da onu meme ve uterus kanseri yapmamasını, çok fazla östrojenin meme ve uterus kanseri yapma ihtimalini düşürmesine neden oluyor ki güzel bir şey. O yüzden raloksifen osteoporozda kullanılan güzel bir ilaç. B şıkkı da bu ilaçlardan birisi. Alendronat bifosfonatlardan birisi. Bifosfonatlar da hatırlarsanız ne yapıyordu? Kemiğin matriksine tutunarak kemiğin yapısını güçlendiriyordu. O yüzden bu da ilaçlardan birisi. Teriparatid bildiğimiz paratiroid hormonu. Paratiroid hormonu yine osteoporoz tedavisinde kullandığımız ilaçlardan birisi. Finasteride baktığımızda da alakasız bir ilaç görüyoruz. Bu 5 alfa redüktaz inhibitörü. Bu ilacı benig prostat hipertrofisinin tedavisinde kullanıyoruz. Yani osteoporozda kullanılan ilaçlardan birisi değil. Doğru cevabımız finasterid olacaktı. Geçelim dördüncü soruya. Benig prostat hipertrofisi ve hipertansiyonu olan 65 yaşındaki bir hastaya aşağıdaki ilaç seçeneklerinden hangisinin verilmesi en uygundur? A. Doksazosin, B. Sildenafil, C. Leuprolid, D. Desogestrel, E. Desmopressin. Yukarıdan işaretleyin, doğru cevap bakalım. Şimdi bu şeyi hatırlıyorsunuzdur. Bizim BPH yani benig prostat hipertrofisi ilaçlarımızdan bazıları hipotansiyon yapabiliyordu. Ortostatik hipotansiyon yapabiliyordu. O yüzden yaşlılara verilmesi uygun değildi. Aslında dikkatli kullanılması gerekiyordu. Ama eğer hipertansiyonu varsa bu ilaçları verebiliyorduk. Çünkü hem hipertansiyon tedavisine yarıyor hem de BPH'nın tedavisine yarıyor. Bu ilaçlarımız neydi hatırlarsanız? Terazosin, doksazosin, prazosin gibi sonu zosinle biten alfa 1 adrenerjik reseptör blokörleriydi. Bu yüzden doksazosin yani A şıkkı bu hastaya verilebilecek en uygun ilaçlardan birisi. Diğerlerine baktığımız zaman sildenafil, fosfodiesteraz 5 inhibitörü, bunu BPH tedavisiyle alakası yok. Erektil disfonksiyon tedavisinde verilebiliyor sildenafil. Fosfodiesteraz 5'i inhibe ederek siklik GMP'nin artmasına ve dolayısıyla nitrik oksidin artmasına neden olarak etki ediyordu. Leuprolid bir GnRH analoğu, tamamen alakasız. Desogestrel bir progestin analoğu. Bunu kontraseptif olarak kullanabiliyoruz bu ilacı. Desmopresin ise vazopresin hormonu analoğu, yani antidiüretik hormon analoğu.
Bu nedir? Diürez yapmama anlamına geliyordu. Mesela işte çocuklarda gece işemesinde veya diyabetes insipidus tedavisinde kullanılabiliyordu. Burada doğru cevabımız A şıkkı doksazosin olacaktı. Geçelim şimdi son soruya. Aşağıdaki ilaçlardan hangisi tip 2 diyabetli hastalara verilebilecek olan oral antidiyabetiklerden değildir? A. Gliburid, B. Bromokriptin, C. Metformin, D. Akarboz, E. Liraglutid. Yukarıdan işaretleyin, doğru cevabı bakalım. Sırayla bakalım. Gliburid. Gliburid neydi? Sülfonilüre grubu antidiyabetik ilaçlardan birisiydi. Ne yapıyordu bu sülfonilüreler? Aynı zamanda meglitinidler de vardı. Bunlara insülin salgılatıcı deniyordu. İnsülini zorla salgılatıyordu. İşte potasyum kanallarını kapatıyordu. İçeride potasyum çok arttığı için kalsiyum kanalları açılıyordu. Bu da içeriye çok fazla kalsiyumun dolmasına ve insülinin kalsiyum aracılığıyla salgılanmasına neden oluyordu. Gliburid kullandığımız ilaçlardan birisi. Bromokriptin bir dopamin reseptör agonistiydi hatırlarsanız. Bu ne yapıyordu? Dopamin reseptörlerini beyinde, hipotalamusta arttırırsak prolaktini azaltıyordu. İşte prolaktin fazlalığı olan hastalara verebileceğimiz ilaçlardan birisiydi. Yani konuyla alakası yok. Doğru şıkkımız bromokriptin olacak. Diğerlerine bakalım. Metformin ne yapıyordu? Biguanid grubundan bir ilaçtı. Çok güzel, sürekli kullandığımız, sıklıkla kullandığımız bir ilaçtı. Karaciğerde yeni glukoz üretimini engelliyordu metformin. Akarboz ne yapıyordu? Bağırsakların içerisindeki alfa glukozidaz enzimini inhibe ederek aldığımız karbonhidratların glukoza dönüşmesini engelliyordu. Böylelikle diyetten gelen glukoz azaltılıyordu. Bu da kullandığımız bir ilaçlardan birisiydi. Bir de liraglutid vardı. Liraglutid de glukagon-like peptid 1'i analoglarından buna benzeyen bir ilaçtı. GLP-1 ne yapıyordu? İnsülini artırıp glukagonu azaltıyordu isminden bağımsız olarak, ismine zıt olarak. Liraglutid de bu GLP-1'e benzeyen, GLP-1'in yaptığı işi yapan, yani insülini artıran, glukagonu azaltan bir etkisi vardı. Bu da kullandığımız ilaçlardan birisiydi. Burada doğru şıkkımız bromokriptin. Bu verdiğimiz tip 2 diyabetli hastalara verdiğimiz antidiyabetik ilaçlardan birisi değil. B şıkkı yapanlar doğru yapmış oldu. Endokrin sistemi de bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Şimdi bundan sonraki bölümlerde son konumuz olan merkezi sinir sistemine geçeceğiz. Muhtemelen biraz uzun sürecek. Sizinle beraber ben de öğreneceğim. Umarım sizlere de faydası oluyordur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Sol taraftan kanalıma abone olabilir. Sağ taraftan da Hızlı Farmakoloji serisinin diğer videolarına bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.